Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir yöntemle kışın rahat rahat kullanabileceğiniz domates soslar hazırlayacağız. Domates sosumuz için 15 kilo domates, 2 kilo da kırmızı salçalık biberlerimizi yıkayalım. Salçalık biberlerimizi ortadan bölüp tohum kısımlarını temizleyip küçük küçük doğrayalım. Benim büyük bir tencerem olmadığı için biberleri bölüyorum. Eğer sizin büyük bir tencereniz varsa tüm domates ve biberleri doğrayıp kaynatabilirsiniz. Ama alt kısmında biberler, üst kısmında domatesler olacak. Biberlerimizi doğradık. Şimdi domateslerin yeşil kısmını kesip kabuklarıyla birlikte tenceremize doğrayalım. Domateslerin de doğrama işlemleri bitti. Şimdi ocağımıza alıp domates ve biberleri kaynatalım. Şu an biberler alt tarafta yumuşamaya başladı. Alttan üste doğru karıştıralım.
Domateslerimiz ve biberlerimiz yumuşadı. Ocağı kapatmadan blenderdan geçirelim. Şu an bence kıvamı çok güzel oldu. Biraz tuz atıp tekrar bir böyle fokurdayana kadar kaynatalım. Şu an tamamen domates soslarımız pişti. Ocağı kapatmadan kavanozlara koyalım. Sıcaklığı geçmeden hemen kavanoz kapaklarımızı kapatıp ters çevirelim. Kavanoza her koyduğumuzda domates soslarımızı karıştıralım. Domates sosları bitene kadar ocağın altını kısık tutalım. Kavanozlara koyup sıcakken ağzını kapatıp ters çevirelim. Ve bir gecede kesinlikle yerlerini değiştirmeyelim. Ben bu işlemleri uygulayarak senelerdir domates soslarımı yaparım ve bir kere bile kapaklarında açılma, bozulma yaşamadım. Umarım sizler de yaşamazsınız.
Tüm domates soslarım bitti. Bir gece burada soslarımız hem soğuyacak hem de kapaklarının atmamasını önleyeceğiz. Sabah olduğunda tüm kavanozları çevireceğim. Soslarımız soğumuş. Şimdi kavanozlarımızı tek tek çevirebiliriz. Soslarımız kış için hazır. Soslarımı 2 senedir bu yöntemle yapıyorum. Hem yapımı diğer domates soslarına göre daha kolay hem de kıvam ve lezzet olarak çok daha güzel oluyor. 2 kilo kırmızı biberin verdiği lezzet bence muhteşem. Umarım sizler de çok beğenirsiniz ve sağlıkla yiyebilmek nasip olur. Kış hazırlıkları için başka tariflerimiz de olacak. Videonun altındaki zile bassa tıklarsanız yayınlanan videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.